Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size, e, Satürn'ün retrosundan tekrar bahsedeceğim. Çünkü geri hareketi esnasında, e, hepimizi ilgilendiren önemli bir, e, geri dönüş oldu. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bir hatırlayalım hangi tarihler arasıydı Satürn retrosu? yirmi dokuz Haziran on beş Kasım, e, ve üç Ekim on beş Kasım arası, ki bence etkisi on dokuz Kasım'a kadar devam edecek. E, geçmişte o tarihleri de vereceğim şimdi, notlarıma bakıyorum, e, tam olarak vereyim diye. yirmi, iki bin yirmi üç, e, Kasım sonu, yirmi dört Kasım ve iki bin yirmi dört Nisan başı arasında bulunduğu noktaya geri döndü. Ve bu geri döndüğü noktada yine aynı takım yıldızda, Kova takım yıldızında, ama onun içinde daha küçük, e, bizim nakşatra dediğimiz, e, daha küçük takım yıldızlar var. Shatabhisha dediğimiz bir takım yıldıza geri döndü. E, ve bu geri dönüş Satürn gibi, e, karmamızı yöneten, kaderimizin kontrolünü elinde taşıyan ve çok ağır hareket ettiği için etkileri de uzun zamana yayılan bir gezegenin geri hareketiyle, e, daha önce bulunduğu noktaya tekrar dönmüş olması bizim için önemli. E, dediğim gibi üç Ekim, e, ve on beş Kasım arası özellikle vurgulu. on beş Kasım'da Satürn'ün retrosu bitecek ama, e, tekrar ileri hareketine başlayana kadar on dokuz Kasım diye düşünebilirsiniz etkisinin biraz daha dengeli olabileceği zamanları. E, ve yirmi yedi Aralık'a kadar da bu Shatabhisha dediğim takım yıldızda kalacak. E, ve o esnada bunu başka bir videoda anlatacağım. Mars'ın da önemli bir burç değişimi var ve Satürn'ü o da etkisi altında tutuyor olacağı için, e, bu videoyu çekmek istedim. Önemli. E, eğer zamanı iyi okuyabilirsek, e, ve etrafımızda olanları iyi okuyabilirsek içimizde ve dışımızda, hayatımızda önemli değişiklikler yapabileceğimiz bir dönem. E, ve önce Shatabhisha ile başlamak istiyorum. Biz zaten bir süredir, e, Satürn'ün Kova burcunda seyahat ettiğini biliyoruz. Kova burcu Satürn'ün ve ortaklaşa Rahu, e, artık diğer videolarımdan Rahu'yu da tanıyorsunuz. Ayın düğümlerinden bir tanesi, gölge bir, e, göksel varlık. E, Rahu ve Satürn ortaklaşa Kova burcunu yönetirler ve bu maalesef Kova burcunu biraz zorlayıcı, e, bir takım yıldız yapan, e, özelliklerden bir tanesi. E, ve Kova burcu artık egonun kırıldığı bir yerdir. E, Balık burcuna geçmeden, yani zodyak yıldız kuşağının son burcu olan Balık burcuna geçmeden önce, ki Balık burcu tamamen özgürleşmekle alakalıdır, e, bitişlerle, sonlanmalarla alakalıdır. O yüzden Kova burcu egonun artık iyice kırıldığı son noktadır ve benden çıkıp bize odaklanmamızı ister bizden. Yani insanlığı, e, toplumları, toplulukları bu yüzden önemser, e, Kova burcu. E, ve şu an içinde bulunduğu dönem sadece ben diye direttiklerimizde değil de daha büyük resmi görebilmemiz için bizi tekrar çağıracak bir dönem ama tabii ki bunu önce kendimizi şifalandırarak yapabiliriz. E, ve Kumbha, e, Sanskrit dilindeki adı Kova burcunun, e, bir kovayla sembolize edilir veya içinde su bulundurabilecek herhangi bir kap düşünebilirsiniz. Dolayısıyla kabımızı neyle doldurduğumuz, yani kap beden olarak düşünebilirsiniz. Bunu yi-, yediğiniz, içtiğiniz, izlediğiniz, okuduğunuz her şeyi bir parçası olarak düşünebilirsiniz. E, veya etrafınızda neler, kimler var bunlara odaklanabilirsiniz. E, diğer yandan da nefes. Nefesimizin kalitesi, e, doğrudan yediklerimizle alakalıdır. E, kanın, ka-, kanın kalitesiyle alakalıdır. Kanın kalitesi kemiklerin kalitesiyle alakalıdır. Dolayısıyla bu fizik bedende de, e, önemli bir stres ve şifalaşma, e, şifalanma yaratabilecek bir dönem. E, bu yüzden nefes çalışmaları ya da nefesinizi, e, daha derinlikli kullandığınız, e, egzersizleri hayatınıza dahil etmeniz için önemli bir dönem. Genel olarak zaten Satürn'ün, e, Kova burcunda yaptığı yolculuk esnasında. E, nefesi, nefesin önemini fark edebilmek, bunun üzerine biraz düşünmek bile aslında yaşamla olan bağımızı güçlendirebilir, e, Satürn'ün bu yolculuğu, Kova burcundaki yolculuğu esnasında. Peki Shatabhisha neden önemli? E, çünkü Shatabhisha, e, şifa demek. İki yüzü var. Ya tamamen kendimizi içimizdeki iblislere, şeytanlara, kötü alışkanlıklara teslim ederiz veya bu alışkanlıkların içerisinden şifalanmamızı sağlayacak, e, yolları buluruz, keşfederiz. İşte bir hastalık geçirerek olabilir, fiziksel, mental stres veya huzursuzluk yaşayarak olabilir veya, e, kimimiz için daha dengeli hayat yaşayanlar için biraz daha derinleşebilir bu şifalanma hali. E, dolayısıyla bu dönem, e, çalışmalar yapabileceğimiz çok güzel bir dönem aslında. Siz de şeye dikkat edebilirsiniz. iki bin yirmi üç Kasım ve sonu ve iki bin yirmi dört Nisan arasında hayatınızın hangi alanlarında ne gibi problemler yaşadınız ya da hangi alanlar iyileşti, şifalandı? Biraz daha onlar için yapılabilecek bir şey var mı? Yeni kapılar açılıyor mu, açılmıyor mu? Bir geri dönüp bakmak isterseniz o tarihlere bakabilirsiniz. Ve biraz artık, e, alıştığınız, bildiğiniz, ben dediğiniz o geleneksel fikirlerin de kırılabileceği, daha yenilikçi olabileceğiniz ve özellikle dünyevi olarak arzularınızın, e, kontrolünde olan alanlarda ya dediğim gibi onlara tamamen teslim olup, e, kör olacağımız veya onlar sayesinde, e, o bağımlılıklardan uzaklaşabileceğimiz bir dönem.
Ve biraz geçmiş hayatlarımızdan, e, bu sisteme inanır geçmiş hayatlara getirdiğimiz karmalarla da yüzleşebileceğimiz bir zaman. O yüzden ne yaşadığımızı takip etmemiz önemli. E, ve bedende fazla rüzgar, ki mevsimsel olarak da rüzgar arttı. Artık bedende de bu rüzgar arttıkça huzursuzluk hali artabilir. O yüzden kendinizi topraklayacak çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle cumartesi günlerini atlamadan Satürn tarafından yönetildiği için. E, bol bol mümkünse açık havada çıplak ayak toprağa basarak vakit geçirmek bunun en basit yöntemlerinden bir tanesi. Ama özellikle e, bu önümüzdeki cumartesi günü çok önemli bir gün. İçinden geçtiğimiz süreç itibariyle. Ee, özellikle o gün gerçekçi olun. Gerçek ihtiyaçlarınızı karşılamaya e, zaman ve enerji ayırın. E, ve yaptığınız şeyler başkalarına da destek olsun. Aile olabilir, size ihtiyacı olan veya herhangi bir ihtiyacı olan insanlar, hayvanlar, tabiat neyse biraz böyle cömert ve e, ben merkezcilikten çıkacağımız zamanlar ama özellikle bu cumartesi için e, tekrar altını e, çiziyorum. E, ve tutulmalar da Balık burcunda gerçekleşti. En azından e, hatırlıyorsunuz ilk tutulma Balık burcundaydı. Hala o hat üzerinde yoğun bir etki var ve Satürn derecesi sebebiyle evet Kova e, takım yıldızının içerisinde ama biraz balıkla da bağlantılı bir, biraz değil balıkla da bağlantılı bir yerde. E, dolayısıyla artık bitirmek ve sonlandırmak istediğiniz ya da e, öyle olması icap eden her şey için e, inat etmeyin diyeceğim bir dönem. E, diğer etkilerinden de bahsedeceğim. Diğer gezegenlerin de tabii ki katkısı var e, bu süreçte neler oluyor diğer videolarımda. Ama en azından bu cumartesi bunlar üzerine düşünmek ve kendinize, gerçek ihtiyaçlarınıza biraz daha vakit ayırmak için çok güzel bir zaman. Bunu kaçırmanızı istemedim. Umarım hepinize faydalı olur. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.